Belirttiğine göre ilçenin elli yılda alamadığı hizmeti son iki yılda ilçeye kazandırmış. Tebrik ederim. Gerçekten helal olsun. Şu şelale dahi akmıyordu gerçekten. Yolda gelirken seyir terası, cam e, teraslı seyir terası yapılmış. E, piknik alanları yapılmış. Hepsi affedersiniz ama çöplük gibiydi bütün yer. Şu doğa harikasının görmeye geliyorsunuz. Yüzlerce kilometre yol kat ediyorsunuz. Vaktinizi ayırıyorsunuz ve gelip gördüğünüz şey yani çağımız teknolojisine, çağımız mimari imkanlarına, çağımız eee, artık ne kadar sıfat varsa, teknoloji varsa hepsine aykırı bir şeydi. Şu anda gerçekten en azından o zamana göre muazzam güzel bir işçilik yapılmış. Çok beğendim. Şu suyun akması, şu sesin duyulması bile çok büyük bir kazanç.